Model Roket nokta com'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber teknofest roket yarışmasında verilmiş olan ön tasarım raporu şablonundaki aviyonik kısmı beraber inceleyeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken noktaları e, kısaca size anlatacağım. Tamamıyla bir rapor hazırlamayacağız fakat e, raporda nereyi nasıl yapacağınızı anlatacağım. Buna göre siz de e, raporunuzu kendiniz yazabilirsiniz. Zaten diğer iletişim kanallarımızdan bize ulaşarak ekstra detaylı soruları sorabilirsiniz. Hemen ben buradan raporumu açtım. Görmüş olduğunuz gibi raporda yirmi sekizinci sayfada orta irtifa raporunda. Burada aviyonik mekanik görünüm diyor. Burada e, tasarımı yapan arkadaşınız mesela Open Rocket'te bir tasarım yapıldı ve bu Open Rocket'te yapılan tasarım C A D tasarımını, yani üç boyutlu tasarımı dönüştürüldü. Burada üç boyutlu tasarımını buraya yerleştireceksiniz resim olarak. Burada benim size tavsiyem, zaten burada da not etmiş, alt sistem içerik detaylarında belirtilmiş olan tüm bilgiler içermelidir diyor. Benim sizden size tavsiyem buraya koyacağınız üç boyutlu tasarımın her detayını üç boyutlu olarak belirtmeniz. Yani içinde sadece bir aviyonik bölümün sadece dış çeperini koymanız değil de, yani sadece içindeki o case'ini koymanız değil, pillerini, içindeki kartın görünümünü, bunların hepsini koyarsanız hem daha fazla puan alırsınız hem de ilerleyen süreçlerde hani ya da herhangi bir anlatmak istediğiniz ön tasarım raporunda oradan bir ok çıkarak herhangi bir anlatmak istediğiniz bir şey varsa burada anlatabilirsiniz. Aviyonik detay bir kısmına gelecek olursak burada algoritma sistem blok diyagramı diyor. Burada aviyonik sistemin yapısını gösteren temel düzeyde blok diyagram hazırlanmalıdır. Bu blok diyagramda buradaki bahsettiği şey, hemen size gösterecek olursam, ben bunun videosunu Model Roket YouTube kanalımızda zaten çektim. Burada blok diyagram videomuz var. Bunu açacak olursak şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi burada bir blok diyagram zaten ben size hazırladım. Şöyle gösterecek olursam sonucunu. Bu şekilde aviyonik sistemi ana bilgisayar, yedek bilgisayar, faydalı yük bilgisayarı olarak ayırdık. Burada ana bilgisayara gelen e, sensörleri bağladık. Sensörlerimizi ayarladık. Buradan X P Pro S iki C'den çıkışımızı verdik. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi bunları detaylandırdık. Tabi siz daha e, detaylı bir şekilde bunu hazırlayabilirsiniz. Bu videoyu izlerseniz size faydalı olacaktır.
Buradan Ö T R'den itibaren burada kurtarma sistemi algoritmasının nasıl olması gerektiğini planlayın demiş. Bunda e, şöyle bir durum var. Kurtarma sisteminizin türünü belirlediniz. E, mesela ben barutlu patlatma olarak belirledim diyelim. Burada kurtarma sisteminin nasıl çalışacağını, bu algoritmanın hangi sensörlerden veri alarak e, çalıştırılacağını ve bu sensörleri nasıl işleyeceğini anlatacağız. Yani şöyle diyebilirim. Ben mesela e, roketimin üç bin metre irtifaya ya da bin beş yüz metre diyelim. Hadi bin beş yüz metre irtifaya çıktığını farz ediyorum. Roketimin normal şartlar altında bin beş yüz metre irtifaya çıktıktan sonra düşüş anında paraşütünü açıp apogee noktasında paraşütünü açıp inişe geçmesi beklenmektedir. Burada da bunu anlatacağız. Yani ben bin beş yüz metrede basınç sensöründen aldığım e, veriyi şu şekilde işleyerek, şu algoritmayı yazarak e, inişini sağlayacağım. Paraşütlerin aktifleştirilmesini sağlayacağım diyerekten e, bu algoritmamızı açıklayacağız. Zaten burada size kontrol algoritmasına temel düzeyde olarak olacak şekilde yer verilmelidir diye bahsetmiş. Tabii ki siz yani daha detaylı açıklarsanız hani e, eksik bir nokta kalmayacağı için hani herhangi bir puan kırma söz konusu olmayacak. Bunların hem yedek hem de ana bilgisayar olarak e, açıklanması istenmektedir. Mesela yedek bilgisayarımızda ivme sensörüne göre, M P O sensörüne göre mesela çalıştığını farz edelim. Diyeceğim ki ben roketin bin beş yüz metre irtifaya çıktığı zaman e, ana bilgisayarımın e, yedek bilgis ana bilgisayarımın basınç sensörünün tetiklenmemesi durumunda yedek bilgisayarım roketimin aşağı yönlü hareketini e, şu şekilde, yani mesela diyelim ki e, aşağı yönlü ivmenin mesela ivmenin eksi olduğu durumda veyahut da e, ne diyelim roketin burnunun aşağı yönlü döndüğü durumda, bunları detaylıca açıklarsanız e, sizin için puan konusunda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bunlardan bahsedeceksiniz. Pardon. Aviyonik yedek ve yedek aviyonik arasındaki çalışma durumunda geçişin nasıl olacağını temel düzeyde açıklanmalı. Bu da e, az önce bahsettiğim zaten e, ana bilgisayarımın mesela e, V M P sensörüyle çalışan ana bilgisayarımın e, kurtarma sistemini tetiklemedi. Peki bu e, yedek bilgisayarım nasıl çalışacak? Mesela şöyle yapabilirsiniz. Ana bilgisayarınızdan ve yedek bilgisayarınızdan e, aynı şekilde kurtarma sistemine bir bağlantı sağlayabilirsiniz. E, Bağlantı kablolarıyla ve ana bilgisayarın yedek bilgisayarın arasına e, sinyal geçişini engelleyecek bir parça koyarak e, burada ana bilgisayar çalışmadığı zaman zaten otomatikman yedek bilgisayarınız çalışmış olacaktır. Yedek bilgisayarınızı ne yaparsınız? Ana bilgisayardan tabii ki sonraki aşamada çalışacak bir algoritma yazarsanız bunu artık kendi roketinize nasıl kurgulayacaksınız? Bunu basitçe açıklamanız isteniyor. Ve bu kısmın dört slaytı geçmemesi isteniyor. Burada kart tasarımı ve devre elemanları. Aviyonik detay birde gösterilmiş blok diyagramlarda belirtilmiş olan roketin uçuş verilerinin alınacağı sensörlerin, bunların hepsinin yapıldığı bir uçuş bilgisayarı kart tasarımının temel düzeyde ortaya konulmalıdır. Şimdi burada gene YouTube açacak olursam Model Roket'te görmüş olduğunuz gibi aviyonik sistem uçuş bilgisayarı kart tasarımı şeklinde bir videomuz mevcut. Bu videoya girdiğiniz zaman burada görmüş olduğunuz üzere Eagle programı üzerinden bir kart tasarımı yaptık. Ama burada tamamlamadık. Şöyle tamamlamadık. Çünkü sizin hepinizin bilgisayarları farklı olacak ve ben burada sadece size mantığını anlatmak istedim. Buna bakarak e, kart tasarımınızı yapabilirsiniz. Zaten biz bu seriye devam edeceğiz. Ö T R'den önce de bu video gelmiş olur. Kendiniz de kart tasarımını zaten yapabilirsiniz. İnternetten araştırarak bu kart tasarımını oluşturabilirsiniz. Burada temel düzeyde ortaya konulmalıdır dedi. Bütün devre elemanlarını, işlemcilerin olduğu bir e, bu blok diyagramdaki, daha önce burada bakın blok diyagram yapmıştık. Buradan yola çıkarak bir kart tasarımını ortaya koyacaksınız. Bunun şematik görünümü olur, e, daha e, board görünümü olur, kart görünümü. Bunların ikisini de buraya koyarsanız e, faydalı olacaktır. Ana bilgisayar, yedek bilgisayar ve faydalı yük için. Kullanılan temel devre elemanları e, vesaire. Burada bunların neden öngörüldüğü, yani bunları neden tercih ettiniz? E, veyahut da bakın burada kullanılması ihtimali yüksek olan sensörlerin ve sistemlerin, yani öngördüğünüz, mesela ben bunu kullanmayı düşünüyorum diye bahsettiğiniz bir sensör varsa, karar vermediğiniz, bunların neden e, tercih edildiğini açıklayın diyor. Bunu neden tercih etmiş olabilirsiniz? E, fiyat olarak e, size uygun gelmiş olabilir. Sizin e, belirlemiş olduğunuz bütçeye uygun gelmiş olabilir. Kullanım kolaylığı açısından e, mesela kodlanması kolay olabilir. Hazır kütüphaneleri mevcut olabilir. Bunları burada belirtirseniz sizin için faydalı olacaktır. Sensör verilerinin filtrelenmesi. Bunlarla ilgili temel düzeyde bilgi verilmelidir deniyor. Bundan bahsedecek olursak Sensör verileri. Mesela ne diyelim? Veri filtreleme tipleri. Bu şekilde aratırsak çıkabilir. Bakın burada farklı verilerin filtreleme tipleri veyahut da e, Kalman filtresi, mesela Kalman filtresi Arduino. Mesela bunu kullanabilirsiniz. Kalman filtresi ile ilgili hemen burada bilgiler mevcut. Bunları kullanmanızın size ne gibi faydası var? Mesela görmüş olduğunuz gibi burada ölçülen değerler var. Burada filtrelenmiş değerler var. Yani bunlar şu aradaki farkındaysanız titreşimleri, ufak titreşimleri, ufak e, iniş çıkışları Kalman filtresiyle bunları kaldırmış. Bunun faydası size şu şekilde olacaktır. Eğer e, roketinizin e, diyelim ki e, ben ivme sensörünün e, kullanıyorum ve ivme sensöründeki verilerin eksi olduğu takdirde ben bunu e, roketimin kurtarma sistemini aktifleştireceğim. Bunu e, sensör verilerini filtrelemezsem ufak tefek inişli çıkışlı hem roketin hareketlerinden dolayı hem de sensör üzerindeki e, veri akışı sırasındaki bizim hissedemediğimiz frekanslardan dolayı ufak tefek iniş çıkışlar olabilecektir. E, bu yüzden biz bu işi riske atmadan e, nasıl kurtarma sistemimizi aktifleştirebiliriz derseniz e, bunu sensör verilerini filtreleyerek yapabilirsiniz. Bunu aynı şekilde e, Arduino filter type diyerek buradan da İngilizce olarak da aratabilirsiniz. Yani internette birçok kaynak var. Bunları aratırsanız sensör verileme verilerini, filtreleme türlerini bulabilirsiniz. Dediğim gibi ben size bir örnek olarak Kalman filtresini önerdim. Başka filtreleme tipleri de var. Ortalama düzey filtreleri vesaire var. Bunları e, burada belirteceksiniz. Ben şuradan gelen sensör verilerini, basınç sensöründen gelen verileri, e, ivme sensöründen veren, gelen verileri ben Kalman filtresiyle filtreleyeceğim diyerek bunu açıklamalısınız. Kartların üretim yöntemlerini ve nasıl test edileceklerine dair yöntemleri e, burada e, K T V'ye kadar yapılacaklar hakkında özet bilgi verilmelidir. Burada bahsetmeniz gereken şey kartların üretim yöntemleri. Mesela ben kartımı aldım. Evet, tasarımını yaptım. Ben bu kartı nasıl üreteceğim? Bir P C B firmasına mı göndereceğim? Yoksa kendim mi e, baskı devre kartı olarak üreteceğim? Yoksa kablolarla bir bağlantı mı yapacağım? Ben kartı üretmek istemiyorum. Benim öyle bir imkanım yok. Veyahut da kendim e, kart devre tasarımı yapıp bunu kendim yapmak istiyorum. Veyahut da hiç devre basmadan kablolarla bağlantı yapmak istiyorum. Bunları ve bunun e, kartın nasıl test edileceğini mesela ne yapabilirsiniz?
Yani bu kartları belli bir sıcaklıkta, belli bir soğuk ortamda test edebilirsiniz. Belli bir basınç altında test edebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Bunu e, aynı e, basınç sensörünü test edeceğiniz gibi bir tane kapalı kabın içine koyabilir ve ortamdaki e, havayı süpürgeyle çekerek basınç değişimine göre sensörlerin çalışıp çalışmadığını e, test edebilirsiniz. Yani bunlar şekillendirilebilir. Kendinizce test yöntemleri bulabilirsiniz. E, bunlar hakkında bir bilgi isteniyor sizden. Benim tavsiyem olabildiğince fazla test yöntemi belirleyip bunları not etmeniz. E, bütün istenilenlerin aynı şekilde aviyonik ve yedek aviyonik için belirtin denmiş. Buradan iletişim yer istasyonu kısmına gelmiş olursak, iletişim için kullanılacak modüller hakkında seçim kriterleri hakkında bilgi verilmelidir. Aynı şekilde az önceki burada yaptığımız gibi e, burada bu modülleri, mesela ben H C on iki modülü kullanıyorum diyelim. Ben bu modülü neden kullanıyorum? Yani benim tercih etmemdeki sebep ne? Bunu kullanırken nelere dikkat ediyorum? Yani benim için şu kolaylığı vardır. Daha önce kullanmışımdır ben bu sensörü, tecrübem vardır. Bunları tek tek buraya yazacaksınız. Olabildiğince fazla yazarsanız sizin için iyi olacaktır. Tabii ki mantıklı şeyler yazmanız gerekiyor. Mesela X P kullanıyorum. Evet, maliyeti yüksek ama ben X P'yi daha önce tecrübelerim var ve güvenilir bir sensör olduğunu düşünüyorum. E, mesafesinin, kendi mesafesinin e, anten kullanmadan olan mesafesinin yeterli olacağını düşünüyorum. Anten kullandığım zaman işimin garanti olacağını düşünüyorum. Bunları tek tek buraya not edebilirsiniz. Verilerin hangi bantta nasıl bir paket ile aktarılacağı açıklanmalıdır. Bu da mesela iki nokta dört gigahertz bandında e, işte ne bileyim işte basınç sensör, basınç sensöründen gelen verilerin aktarılacağı, işte bunların hangi paketiyle aktarılacağı, bunlar e, zaten alacağınız sensör e, dokümanında yazan bilgiler. Mesela X P'nin dokümanında bu bilgiler mevcut. Yani bunlar iki nokta dört gigahertz, işte dört yüz otuz üç megahertz, bunların hangi bantta verileceği zaten sensörlerin direkt e, açıklama kısmında yazar. Yer istasyonu yazılımı ile kullanılacak olan antenler ve seçim kriterleri hakkında bilgi verilmelidir. Mesela yer istasyonu yazılımı. Ben e, diyelim ki kendim bir yer istasyonu yazılımı yapamayacağım. Kendim kendi e, yer istasyonu için bir yazılım oluşturma kabiliyetim yok. Bunun için ne yapabilirim? E, internetten e, mesela a, hazır yer istasyonları yazılımları bulabilirim. Veyahut da Arduino'nun veya X P kullanıyorsanız X P'nin kendi arayüzü var. Bunların seri port okuyucularını kullanabilirim. Ee, eğer yer istasyonu yazılımı yapacaksanız burada mesela Visual Studio var. Buradan bir yer istasyonu yazılımı yapabilirsiniz. İnternette de bunun hakkında çok fazla kaynak var. Ee, Bunun için de bir video çekmeyi düşünüyoruz. Bunun hakkında bir bilgilendirme yapacaksınız. Ve antenler ve seçim kriterleri. Mesela ben Yagi anten kullanacağım. Bu Yagi anteni neden seçtim? Neden bu Yagi anteni kullanmak istedim? Bunun hakkında bir bilgi verilmesi isteniyor. Anten ve antenin seçim kriteri. Yani bu antenler hakkında da internette çok sayıda doküman mevcut. E, antenlerin, Yagi antenlerin, diğer anten tiplerinin, işte e, kablo antenler var. İşte birçok anten tipi var. Burada e, açmaya gerek yok. İnternetten antenleri araştırırsanız, bunların kullanım alanlarını, e, modüllerle kullanımlarını araştırırsanız bunlar sizin için faydalı olacaktır. Fakat anten seçiminde dikkat etmeniz gereken en önemli nokta çalışma bandı. Mesela ben şimdi iki nokta dört gigahertz'lik bir bantla çalışan bir anteni oturup da e, LoRa modülünde kullanamam. Mesela LoRa e, ayrı bir frekansta çalışıyor. iki nokta dört gigahertz anten ayrı bir frekansta çalışıyor. Burada iletişim arayüzündeki güç ihtiyacının hesabı ve aviyonik sistemi buna uygun tasarlandığı gösterilmelidir deniyor. Buradaki hesabı link budget ve e, power budget şeklinde internetten araştırırsanız, hemen şöyle yapalım. Link budget hemen girdiğimiz zaman bakın burada link budget calculator şeklinde size hesaplanması, burada otomatik hesaplama şeyleri var. İnternetten bunları araştırırsanız kaynak, çok fazla kaynak var. Bakın burada Türkçe bir kaynak var. Bunları çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, buradan mesela diyelim ki Power Budget. Görmüş olduğunuz gibi e, Power Budget'ın ne olduğu burada tek tek not edilmiş. Bunları araştırırsanız bunlara ulaşabilirsiniz. Bunun ikisi, yani Link Budget ve Power Budget şeklinde bunların hesabını yapacaksınız. Ve aviyonik sistemi buna uygun tasarlandı. Yani aviyonik sistemi derken işte gelen güç miktarları, işte e, modüllerinizin çıkış güçleri vesaire. Bunların hepsinin yeterli olduğu. Yani size buradan istenen şey e, hem e, iletişim için sağlanan gücün yeterli olduğu hem de sistemin komple çalışması için sağlanan gücün yeterli olduğunu size burada uygun olduğunu göstermeniz isteniyor. Roket ve yer istasyonu arasındaki iletişimi şematik olarak anlatan bir görsel hazırlanmalıdır demiş. Bu da şöyle, yani bir e, şema yapacaksınız. Burada roketle yer istasyonu arasındaki iletişimi nasıl yaptığınızı e, görsel olarak anlatacaksınız. Şurada basit bir, yani tabii ki bunu yapmayın. Ben burada hemen e, size ufak tefek bir göstermek için yapıyorum. Diyelim ki şunu şöyle gösterdim. Bu roketimiz diyelim.
Şu aradaki bağlantı. Aşağıya hemen bir daha şey yaptım. Şu da yer istasyonu. Şuraya modülün adını yazabilirim. Buraya yer istasyonu. Buraya yukarıdaki roketin e, irtifasını vesairesini. İşte mesela bu roket ayrıldı. Şurada faydalı yük var. Aynı şekilde e, faydalı yükten buraya yer istasyonuna bir bilgi geliyor. Buraya tekrardan modülü, burada modülün kullandığı bant genişliğini, bunları tek tek burada belirtirseniz e, daha fazla puan alacaksınızdır. Yani puanınız kırılmaz. Dediğim gibi bu sadece bir örnekti. Yani e, kendiniz daha detaylı olarak, tabii ki burada herhangi bir şey göstermedim ama detaylı olarak bunları yazabilirsiniz. Ee, başka alt sistem ek içerik. Burada e, ek bir alt sisteme sahip olması durumunda. Bu ne olabilir? Faydalı yükünüzde özelleştirilmiş bir sistem olabilir. Ee, mesela bir başka bir ne bileyim faydalı yükünüzde drone olarak kullanabilirsiniz. Başka bir şey olarak kullanabilirsiniz. Şu an raporda izin, şartnamede izin veriliyor mu? Şu an onun konuda bir bilgim yok ama herhangi bir e, sistem kullanıyorsanız bunların dışında, şurada bahsedilenlerin dışında bunu da burada sizden istiyor. Benim aviyonik konusunda size tavsiyem olabildiğince e, basit düşünüp e, basit sistemin detaylarını fazla vermeniz. Yani e, detaylı bir sistem, karmaşık bir sistem yapmamanız, olabildiğince basit yapmanız. Çünkü e, aviyonik olarak e, işlemler biraz e, sıkıntı olabiliyor. Yani diyelim ki kart tasarımı yapıyorsunuz. Kart tasarımı sürecinde zorluklar yaşayabilirsiniz detaylı olarak düşündüğünüz zaman. Ya dediğim gibi işlevi e, işlevinizi yerine getirmesi önemli. Mesela ihtiyacınız olmayan bir veriyi ölçmenize gerek yok. Bu veriyle ilgili herhangi bir sensör takmanıza gerek yok. Yani ben burada oturup da mesela nem miktarı benim için önemli değildir. Ya da ne bileyim sıcaklık miktarı benim için önemli değildir. Oturup da benim burada sıcaklığı ölçmemin veyahut da nemi ölçmemin, bunu sensörü sistemin üzerine koymamın bir manası, bir mantığı yok. Ve aviyonik için şunu da önereceğim. Olabildiğince fazla test yazmanız gerekiyor. Yani e, çok fazla test oluşturmanız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi testler kısmı, kısmında e, algoritma testleri, kart fonksiyonellik testleri, iletişim testleri, bunları olabildiğince fazla yazın. Çünkü testi ne kadar fazla yaparsanız o kadar puan alacaksınız. Ama tabii ki e, yani bu testleri gerçekleştirmeniz gerekiyor.
Şu an herhalde başka bir herhangi bir sıkıntı kalmadı. Ee, sorularınız varsa YouTube yorumlarında veyahut da zaten burada kanalımızın profili mevcut. Burada YouTube yorumlarını yazabilirsiniz. Ayrıca model roket nokta com yorumlarına yazabilirsiniz. Ama buradan biraz geç dönüş yapabiliriz. Ee, Instagram adresimiz mevcut. Instagram üzerinden bizi yazabilirsiniz. Ayrıca Telegram kanallarımız mevcut. Telegram üzerinden de bizi yazıp ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada bir duyuru yapayım. YouTube üzerinden abone olan kullanıcılar arasından, e, belirlediğimiz bazı takımlara sponsorlar aracılığıyla, e, malzeme ve maddi destek sağlayacağız. Abone olursanız bu şekilde bir avantaj sağlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.